Bekir çalımdan altını sana korudun, balıklı balıksız gölün vardı. Şimdi sular hepten niye kurudu? Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Şimdi sular niye hepten kurudu? Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Güzel yaylam sana niye doyulmaz? Berber olmasa da çamın soyulmaz. Meleşir kuzular gayrı yayılmaz. Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Meleşir kuzular gayrı yayılmaz. Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Garip Mehmet yeter, söylemem kalan. Gülmesin dünyada da yolunu yokuşa salan. Üstüne çöreklenmiş akreple yılan. Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Üstüne çöreklenmiş akreple yılan. Ağlıyor gözlerim, gülemem kalan. Dedim bu Ulupınar'a bu türküyü söyledim. Söyleyen Yeşilköylü Bekir Mehmet.